Sahra güvenli bir yol, yani bir çöl gibi, arazi gibi, bir meydanı cevelan, bir piknik alanı gibi bir seyir ve gezinti meydanı ve tenezzühgah olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete çıktı. Şecere-i yaktin. Şecere-i yaktin bir kabak ağacı. Öyle diyelim. Şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti.
Bildiğiniz kabak.
Yani bir kabak ağacının yapraklarının gölgesinde hatta bir yaban keçisi gelmiş onu emzirmiş. Bitkin bir vaziyette tabii çıkmış. Öyle piknikten gelmiyor yani. Ondan sonra bir yaban keçisi gelmiş ona Allah rızık da göndermiş. Şimdi ben tabii eskiden diyorum ya kabak ağacının yani yaprakları yeter mi falan. İngiltere'ye gitmiştim. Beni orada bir şeye götürdüler. Hani Palmengarten gibi Frankfurt'taki böyle bir bitkilerin sergilendiği bir büyük bir saha var. Götürdüler. Emin olun öyle bir bitki yaprakları var ki 3 kişi değil Yunus Aleyhisselam 3 kişi rahat rahat o yaprakların altında gölgelendiler.
Durabilir.
Orada iyice iyice buna da kanaatim geldi yani.
Aynel yakin gördünüz.
Aynı yakin oldu.
Hatta gölgesinde durduysanız hakka yakın bile sayılır.
Gölgesinde durmadık ama zaten gitsek oraya oradaki
Ama kabak şeyi mi yoksa ağaç
Zaten
görevler yok,
olarak mı?
ağacın yaprakları.
vallahi bitki,
Bir bitki.
Yok yok ama şey o ağaç suretinde mi yoksa kabak şeyi gibi mi?
büyük yapraklı
Kabağın şeyleri yerde.
Yani köken gibi, ağaç gibi, ağaç gibiymiş.
ağaç yoktu. Ağaç yoktu ya, yapraklar vardı. Büyük yapraklar.
Görünüyor.
Yani var ya bazı büyükçe yapraklı şöyle çiçekler evlerde de oluyor.
Evet.
Ama o evlerde bu kadar. Bu o kadar. Öyle 2 kişi, 3 kişi rahatça güneşin altında ondan yararlanabilirler. Hem bir tane yaprak değil böyle. Birkaç yaprak bir arada.
Biz hem sizi de tespit etmiş olduk şeyi, manayı.
Estağfurullah, tabii.
Arkadaşlarla düşünürken mesela Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Azim de yine Cenab-ı Hakk'ı noksanlıklardan tenzih etmek ana manasında.
Tabii Sübhaneke o.
Hatta sonunda namazın çekirdekleri hüviyetinde hani bir tanesi Subhanallah 33 defa çekmek de sanki bu kullukta Allah'ın yaptıklarına itiraz etmemek, teslim olmak önemli bir mana.
Sübhanallah, elhamdülillah.
Bu Allah'a teslimiyet.
En önemlisi o zaten.
Evet, en önemlisi yani ana mana. Hatta hani Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler diye İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir sözünü şey yaparlar. Şimdi bunu okuyunca o sözü öyle takmak kolay da yani onu diyebilmek. İnsan ufak tefek belalarda diyebiliyor. Ama hakikaten ciddi ölümler, malın mülk yok olması. İşte mesela bir arkadaş diyor ki ben diyor böyle Cenab-ı Hak bana böyle bir şey yapsa, ben peygamber olayım, böyle bir hal gelse başıma, Ya Rabbi bu ne biçim imtihan? Çamaşır makinesi gibi beni mahvettin, parçalanıyorum. Fakat Cenab-ı Hak Yunus Aleyhisselam'ın istediği cevabı almış. En ufak bir itiraz yok.
Çok peygamber zaten o mertebeden düşünmüş.
Evet. Ya.
Bu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin çok mühim.
Ha, onda da var. Evet.
Hepimizin başına gelen tefvizname onun adı, marifetnamede var. O Rıza makamı denilen bir makamı ifade ediyor. Çok müthiş bir güç kaynağı. Onu bulun marifetnameden. Yazın, duvarınıza asın yani. Ne diyor? Hak şerleri hayır eyler. Bak şimdi şer gördüğün şeyleri hayır eyler. Sen zannetme.
Gayr.
Zannetme ki şer eyler. Gayr eyler.
Gayr eyler.
Ha? Arif, yani arif demek irfan sahibi, ermiş kimse, olgunlaşmış kimse anı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Neyler?
Deme niçin o öyle. Yerindedir o öyle. Dur da sonun seyreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Nasıl diyor? Nagah açılır perde. Hiç ummadığın yerde. Derman erişir derde. Mevla görelim neyler, neylerse güzel. Daha çok var da ben hepsini ezberleyememişim. En sonunda diyor ki, vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Ne etmişse güzel etmiş. Şimdi öyle bağlı. Bunu asıp okusun insan bütün sıkıntılardan kurtulur.
Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın da hapishane hayatında seni Rabbin unuttu diyorlar. İlk anda insan peygamber senelerce hapiste. Hiç itiraz yok. Veya Eyüp Aleyhisselam. Yani müthiş hanımı terk edecek halde yaralar her tarafını şey yapıyor. İtiraz yok. Hatta bir hoca efendiden duydum. Ben başka bir yerde okumamıştım. İbrahim Aleyhisselam mancınıkta atıldığında hani hava ve su Cenab-ı Hakk'a Halil İbrahim'in yanacak. Sakın siz karışmayın diyor Cenab-ı Hak. İsterseniz ona sorun, o da itiraz etmez. Onlar gidiyor yani kurtaralım seni filan. Sevineceğini sanıyorlar. Sakın diyor, sakın.
Arama girmeyin diyor. Başka parmak istemem. Tevhide aykırı.
Acayip bir şey yani.
Tabii.
Bu tabii bizim için müthiş ölçüler bunlar hakikaten. O yüzden belki tesbihatların arkasında bu altı dua. Şimdi bunu mesela la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Sizin o Halil Efendi nasıl kabaklarını kurtarmışsa,
İşte o bilmiyor, zamanında bilmiyor.
velev hocam öyle olmasa bile ama itikadımız tevhid akidesine göre her şeyi Cenab-ı Hakk'ın yaptığını ve o yaparsa merhametli olduğunu, adil olduğunu, evet.
O isterse en zor olacağını tabii.
Bunu hakikaten itikat seviyesinde bilmek, bu hocamın anlattıkları inşallah beynimizin, şuurumuzun altına yerleşir de bu Yunus Aleyhisselam kıssası hakikaten önemli bir ölçü. İtiraz etmemek
Evet. Sonra birçok peygamber, bütün peygamber, ben bir zamanlar galiba Celaleddin Suyuti'nin bir kitabı, o da bir müceddittir, üstad ondan bahsediyor.
bahseder.
Hani uyanıkken peygamberimizi gören bir zat, onun kitabında peygamberlerin zellelerini yazmış. Mesela şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın zellesi. Öyle bir istekle, yani bir peygamberin peygamberine azıcık hafif gelecek olan, Ya Rabbi ne olur bana bir evlat ihsan eyle, en sevdiğimi kurban edeceğim diyor. En sevdiğim kelimesi ucu açık bir kelimedir.
Evet. Tehlike var biraz.
Hem İbrahim İsmail'i ona veriyor evlat olarak, en çok da onu sevdiriyor.
Tabii aradan geçiyor, biraz çocuk hareketleniyor, 6-7 yaşına geliyor, neyse gidiyor Kudüs'ten Mekke'ye ziyaret etsin, hanımı var, oğlu var. Ondan sonra gidiyor, hani terviye günü derler, Arafat'a çıkmadan bir gün evvel terviye günü.
Bir gün öncesi.
Terviye günü rüya görüyor. Ya İbrahim, hani sevdiğini kurban düşünüyor. En sevimli 100 tane at alıyor. At aslında yenir de savaş aracı olduğu için mekruh. Tatarlar yerler yani.
Yerler.
100 tane en sevgili at kesiyor. İbrahim en sevdiğini 100 tane en iyisinden deve alıyor.
Rüya tekrar.
Kesiyor, dağıtıyor. 100 tane sığır kurban ediyor. 100 tane en iyi koç kurban ediyor. En sonunda açıklanıyor.
Rüya bitmiyor.
Sen bir düşünsen en çok dünya olarak yani Allah'tan başka en çok neyi seviyorsun?
İyisi.
Eyvah, İsmail'i seviyor. Ondan sonra gidiyor. İsmail Aleyhisselam'a, oğlu İsmail'e diyor ki oğlum, aha anasına diyor bunu kın kın Allah, süsle, yıka, kokula, biz ondan bir yere gideceğiz. Tabi hazırlık yapıyor. İsmail Aleyhisselam babasıyla beraber oynaya, zıplaya, koşarak gidiyorlar. O şeytan taşlama yerine geliyorlar Mina'ya, Cemerat dedikleri yere. Şeytan çıkıyor karşısına. İsmail nereye? Diyor ki babam beni işte gezdir.
Kesecek.
Ha gezdirmeye, baban seni kesecek diyor. Hadi oradan melun şeytan. Babam ne yaparsa yapar. Sana ne diyor? Taş atıyor. Hacılar orada şeytan taşlıyorlar. Biraz daha ileri gidiyor, bir daha çıkıyor. Biraz daha ileri gidiyor, bir daha hep taşlıyor onu. Hatta tasavvufi bir latife bu. Bir gözünü çıkarıyor, kör şeytan diyorlarmış ondan dolayı ona en sonunda. Ve gidiyor, onu oturtuyor. Mezcele diyorlar, kurban kesilen yerler var ya şeyde, Arafat'ta, Mina'da.
Mina'da değil mi?
Orada oturtuyor taşa. Ya büneyye, Kur'an-ı Kerim'in kıssası yani. İnni era fil menabi enni ezbehuke maza tera. Kale ya ebeti fal ma tu'mer. Seteciduni inşallah mines sabirin. Ey oğulcuğum, yavrucuğum diyor. Ben rüyamda gördüm ki seni kurban etmem gerekiyor. Ne dersin? Fenzur, bak bakalım ne görüyorsun diye. Fenzur maza tera. Arapça öyle tabir var. Yani sen ne diyorsun? Ne anlıyorsun? Ne görüyorsun bu işte? Kale ya ebeti fal ma tu'mer. Babacığım, sana ne emrolunduysa onu yap.
Ben
Beni sabreden, itaat eden bir evlat bulursun. Yalnız benim gözlerime bağlı. Bakarsın, gözlerim yaşarır da sen de babalık şefkatin ağır basar da Allah'a karşı vazifeni yerine getirmekten aciz kalırsın.
itiraz olma, Allah korusun. Allah'ın emrini yerine getiremezsin. Aman yarabbim. Bizim böyle bir imtihanımız yok ya. Biz böyle bir şey olsa yandık biz.
Baktı ki babası kurban edecek, o babasını kurban eder daha evvel şimdi.
Bizimki hafif. Ya aman yarabbim sen.
Öyle hemen sarılır.
Aman Allah'ım sen.
Hem de bacağından asar ama.
Kurban değil ya, istediği kızı istemedi diye öldürüyor babası. Bırak sen kurban olmayı canı falan. Ben onu istedim, babam almadı, ben de onu öldürürüm diye öldürüyor ya. İşte İslam'ın, dinin yani evlada karşı nasıl bir ruh aşıladığını, verdiğini bu gösteriyor. Tabi İbrahim Aleyhisselam, tabi içi yanıyor ama Allah'a söz vermiş. Allah sevgisi elbette her şeyin üstünde olacak ve büyük bir imtihanda bulunuyor. Bıçağını hazırlamış acı çekmesin evladım diye çeviriyor kıbleye. Bismillah, Allahu Ekber diyor. Nasıl ki İbrahim'i ateşe yakma denildi, yakmadı. Bıçak da kesmedi. Hayret etti. O sırada Cebrail Aleyhisselam koç getirdi. O koçu İsmail'e bedel olarak kurban etmesi söyledi. Hem de insanın kurban edilen